Sudan Bahri Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Hatim Rahamtalla Mohamed Ahmed, Genel Sekreter Abubakar Mohamed Osman Adam ve Özel Kalem Müdürü Afif Mohamed Ali Mustafa Serag ile birlikte Selçuk Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Metin Aksoy'u ziyaret etti.
University in the north called Bahri.
Ziyarette öğrenci akademisyen değişimi, araştırma, eğitim ve teknoloji alanında bilgi paylaşımı, ortak yayın ve konferans düzenlemeye yönelik başlıkları içeren işbirliği protokolü imzalandı.
في في ال agriculture base.
Rektör Aksoy, üniversite olarak uluslararasılaşmaya önem verdiklerini vurguladı.
Bugün Bahri Üniversitesi ile birlikte önemli bir protokole imza atmış bulunuyoruz. Biz Selçuk Üniversitesi olarak e, uluslararasılaşmaya çok hızlı bir şekilde önem veriyoruz ve katkı sağlamaya gayret ediyoruz. Hem uluslararası öğrenci sayımızın artırılmasına hem de diğer üniversitelerle işbirliği kapsamında oranının fazlalaştırılması için gayret ediyoruz. Bahri Üniversitesi de Sudan'ın ön köklü üniversitelerinden bir tanesi. Kendileriyle akademik değişim programları başta olmak üzere öğrenci programları, ortak araştırmalar dahil olmak üzere birçok alanı kapsayan işbirliği protokolünü imzaladık. Ümit ediyorum bundan sonra süreçte de iki üniversitenin işbirliğiyle birçok projelere imza atacağız.
İnşallah karıştırmışız.